hoş geldin. Ne oldu? Sevinmedin galiba geldiğime. Öyle bakacağını al sana şunları. Hı. Hı. Baş şişi kaldırdı, korkuyorum almaya. Ha, stirsin. Hay ağzını öpeyim. Şu herifin gözünün üzerine bir tane indirsene hatırım için, hadi canım. Yürü lan, hadi. Allah razı olsun, ah! Oh. Ay dövecek gene kızcağızı görürsün. Sana ne be teyze? Alan memnun, satan memnun, gir içeri. Tövbe estağfurullah. Hani bir hafta sonra geliyordu? Bir ay oldu. Keyfimize mi gezdik ulan? İş icabı. İş icabıymış. Yutmuyorum artık bu numaraları. Bana bak kafamı bozma benim ha. Gelme üstüme. İstemiyorum senin hediyeni. Başında karalansın. Öyle mi? Allah! Ne yapıyorsun? Hepsini tutmazsın bende. Bak. Sokağa atacağım hepsini lan görürsün! Anam kafam kırıldı! Ay, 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 gelme. Ay, ben sana dedim ama teyze! Ay, sonunda ay, kafanı kırdırdın! Rahatladın şimdi! Demedim mi dövecek diye ben sana! Gel hanım gel! ...bakalım. Hanım, içeri gir lütfen... ...biz karışmayalım. Bırak, pısırık herif... ...yalan mı? <laughs> Baba, sen de şu öndeme... bulsana bir tane. Aa. Zafer Bey, kocamı beğenmiyordun... ...göster erkekliğini bakalım. Babanca mı ben? <laughs> istiyorum yani. ya Cevap verme Allah aşkına bırak ne şunu. Ne var ne oluyor? <gülüyor> <gülüyor> Zafer Bey ne oluyor? Sakin olun. Kocaman erkek değil sen de sorun da. En ciğeri on bir evim için erkek söz söyledim. Ben tabanca mı ben? Değmez efendim değmez. Elinizden bir kaza çıkar Allah korusun. Yeni kiracılara haber verelim adam polismiş. Ha, ha. Haklısınız. Şey, şey bu Gene <laughs> yakalandım. Geliyorum bayım. Ne oluyor? Saklan, buraya geliyorlar. Neden geliyorlar? Aşağıda herifin biri karısını dövüyormuş. E bize ne bunlar? Sen polis ya! <laughs> Aa, bırakma hatırlar. ee? Adamı yakalaman için sana geliyorlar. Ha? Bir dakika, hadi! Buyurun? Sabah sabah rahatsız ediyoruz ama beyefendiden bir ricamız olacak. Kocam evde değil. Ya, vah vah! Efendim, apartmanımız adına bu aşağıdaki serserinin yaptıklarından dolayı sizden özür dileriz. Yakında mahkemeye verip attıracağız. Kusura bakmayın, rahatsız ettik. Estağfurullah. Evet. Şey, bir dakika. Birazdan bana gelir misin? Bazı ricalarım olacak. Emredersiniz hanımefendi. İyi sabahlar. Buraya gel ulan! Emredersiniz hanımefendi, şey... Lavabalilik istemem! Sırıtma düş önüme! Yol ışık! Öldürdü kadını! Herif içeride değil mi? İçeride! Giyme. Düş önüme! Baş üstüne! Zafer nereye? Bu apartmanın huzuru benden sorulur hanım! <laughs> kafanı sokarsan böyle torbayla dolaşırsın. Öldürdü kızı katilerim Kır şu kapıyı. Ben nasıl kırarım bayım? Sana kır diyorum. Burada emri ben veririm. Allah korusun kıramam. Kırmazsan seni attırırım bu apartmandan. İşte hepsi şahit. Allah'ım sen günahımı affet. Daha kafanı dağıtacağın günleri göreceğim inşallah. Aa, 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 aa. Merhaba. Aa, aa, aa. Ya Allah! Ne lan? Ne kocacığım, bir Ne Ne oluyor lan? Ne lan? burada? oluyor lan? ha, söyle. Yap vallahi, söyle! Söyle lan? Ne oluyor Siz bana bak! Kendine bak! Yıkarım ulan seni, yıkarım! Özel hayatımıza hiç kimse karışamaz! Dur! Gel canım! Vah anam, vah canım, ah Seyit! Ne oldu sana Hah! Ne oldu sana Seyit, de bana! Aha, ne oldun anam? Eli kırılsın sana buranın inşallah! Emin. Neredesin bayım? Dayak yiyoruz, baktığın yok! Yetti be! Kovarsanız kovun! ...Bokunuzu ben temizlerim, dayağınızı ben yerim... ...Sen de siktir be! 95, 96, ...Sallanma karı, yürü bakayım! Bizi yok işte, on tane ayağımız yok ya! Lan Seyit, her şeyi paraya çeviriyorsun, helal olsun! Kendi işinize bakın lan siz!